Arkadaşlar merhaba. 31 Ekim Pazartesi günü Bursa yarış programıyla birlikteyiz. Haftanın ilk iş gününde hayırlı işler ve bol kazançlar diliyorum herkese. İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat 15'te başlıyor. 3 yaşlı dişi Arap taylarının 1400 metre kum pistte koşacağı şartlı 4 koşuda 12 safkan yarışa kayıtlı. İki tekli bir şablon oluşturdum. Oldukça da ilginç bir şablon oldu. Bilmiyorum artık, hayırlısı olsun. Umarım kuponlarınızı oluşturmakta faydam olur. Birinci ayakta ben 4 tay yazdım değerlendirmeme. İlki ilk kez kum piste çıkacak olan 12 numaralı Gideros. Buradaki favorim olacak ki kısrak babası Sertay kumda da iyi koşması lazım. Hatta daha iyi koşması lazım. Gerçi koşan bir sürü öz kardeşi oldu. Pek kum çimde ayırmadılar ama 12 numaralı Gideros'tan iyi bir performans bekliyorum kum pistte. Rakipleri 10 numaralı Mehir abla, sevdiğim, takip ettiğim özellikle bir safkan. Sonlardaki etkili atağıyla yine şanslı olacaktır. 5 numaralı Buz Pınarı aslında performans olarak baktığımda en fazla tuttuğum tay 5 numaralı Buz Pınarı ama üstündeki aprantisinden dolayı biraz yani kazanma oranı çok düşük. Üçüncü tercihime yazdım. Yine çok sevdiğim bir tay ama üstünde yine yamakla koşacak ve onun da kazanma oranı %3'lerde. 4 numaralı Ayşin Hanım'dan bahsediyorum. Onu da çok fazla tutuyorum ama dediğim gibi üstündeki biniciden dolayı 4. tercihime yazdım. Sıralamam 12, 10, 5 ve 4 oldu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı için. İkinci ayağa geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1200 metre kum pistte koşacak şartlı 4 koşu. 6 ve 7 numaralı atlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Şablonuma tek yazdığım at Eren Kadirler İdaresi'ndeki 1 numaralı Baba Candır oldu. Rakiplerini geçmesini, yarışta kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum 1 numaralı Baba Candır için. Tabii ki çok zor yarış. Yani çok zorlu rakipleri var. Çok yüksek handikaplı safkanlar var. 4 numaralı Süpermen 99 handikap 220 gündür koşmuyor olsa da Çetin Su çok iyi performansı var. Ekürüler olsun ama ben 1 numarayı tek yazdım arkadaşlar. 6. koşu altılı ganyanın da 3. ayağında 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre kum pistte koşacak. Kısa vade 7 koşuda 11 safkan yarışa kayıtlı.
Önceliğim Muhammed Mir Bilgin idaresindeki 2 numaralı Black Phantom olacak. Buradaki favorim 11. Rakipleri 56 handikapta olsa 11 numaralı Love is Good. Bugün için çok daha iyi bir performans bekliyorum 11 numaradan. Ki yarış hayatına Bursa'da şahane bir başlangıç yapmıştı. 3'te 2 ile başlamıştı yarış hayatına. Sonra İstanbul'da grup 1 yarışlara katıldı. Ve son yarışında 2-3 ay aradan sonra koştu ve uzun mesafede koştu. 4. olduğu yarış. Bugün için 1400 metre mesafede Mertcan Çelik'le iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Muhakkak yazın diyeceğim safkan 11 numara. Sonra Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 5 numaralı Gülnişan. 3. tercihime yazdım. Bursa pistinde ilk kez koşacak olan 5 numarayı. Son olarak da 63 kiloda olsa Vahşi Kızı da yazmadan olmaz. 4. tercihime yazdım. Sıralamam 2, 11, 5 ve 1 oldu 6. koşu için. 7. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1300 metre kum pistte koşacak. Handikap 16 koşuda 10 safkan yarışa kayıtlı. 3 numaralı Bekri ile 9 numaralı Kaptan Cem ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada bir değerlendirme yapamadım arkadaşlar. Yani performanslarına baktığımda oldukça birbirine yakın performansları. Zor bir yarış. Hepsinin geliri var bana göre. Dolayısıyla ben burası için hepsi deyip geçiyorum. 8. koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Arap taylarının 1400 metre kum pistteki maiden koşuda 12 tay yarışa kayıtlı, ilk birinciliği için mücadele verecek taylar. 2 numaraya baktığımızda da ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. Banko olarak önereceğim safkanda Halil Kaplan idaresindeki 4 numaralı Dayı Ahmet olacak. Rakiplerini geçip ilk birinciliğinde kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Dayı Ahmet banko diyorum. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda son koşu 17.30'da başlıyor. İkinci altılı ganyanda son ayağı. 3 yaşlı İngiliz tayları 2000 metre çim pistte koşacak. Handikap 15 koşuda 13 tay yarışa kayıtlı. Altısını ben şablonuma yazdım. Önceliğim 3 numaralı Mintea oldu. Sonra 11 numaralı Anzaklı ki son yarışında Dilbağı ile koşunca iyi bir üçüncülük yaptı. Bugün için daha da iyi koşup yarışı kazanabilir. 11 numara. 1 numaralı King of Game Eren Kadirler İdaresi'nde 63 gündür geri alındı. Şanslı olacağını düşünüyorum. 2 numaralı Çiçabella Sonra 800 numaralı Hakabe ara sıra startta kalıyor. İyi bir start çıkışı yapması halinde yine şanslı olacaktır. Son olarak da sürprizler önereceğim safkan 10 numaralı Win My Son olacak. Uzun mesafeye ilk kez çıkacak. Bir beyaz bayrak ayna yapmayı deneyebilir. Yeri olanlar için yazmanızı öneririm sürprize 10 numarayı özellikle. Dolayısıyla sıralamamda 3, 11, 1, 2, 8 ve 10 oldu. Son koşuyla ilgili arkadaşlar değerlendirmelerimi de bitirdim. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.